Arkadaşlar şu anda Tekkeköy, yani Samsun'un en yüksek yerlerinden birindeyim. Hatta önce küçük bir Samsun Spor manzarası göstereyim sizlere. Vay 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 vay, Kuzey'in kralı. Arkadaşlar buraya niçin geldim? Ta buralara kadar niçin çıktım? Aronya meyvesi toplamak için çıktım. Gerçekten de dediler Tekkeköy'ün en tepesinde bu meyveyi bulabilirsin. Ben de şimdi sizler için aronya meyvesi aramak üzere çalılıklara doğru ilerliyorum. Bakalım meyveyi bulabilecek miyiz? Böğürtlenlerin arasındayız. Aha, şurada bir tane buldum. Görüyorsunuz. Vay vay vay. Hemen toplayalım şöyle. Aronya meyvesi arkadaşlar. Şöyle ışığa doğru da tutayım. Şu gördüğünüz meyve. Birazdan daha detaylı <laughs> yerken anlatmaya çalışacağım. Daha bakalım daha başka var mı? Şöyle. Vay, burada da var. Şuraya da düştü. Alalım, ziyan etmeyelim. Çok acayip pahalı. 100 gramı 80 lira. Bu hafta indirime girmiş 35 lira 40 liraya. Ben dedim geleyim bedava toplayayım. Şurada da var. Şöyle. Bayağı topladık. Bayağı var mı? Oo, şurada da var. Görüyorsunuz değil mi? Harika. Vay, aronya meyveleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı var ama. <laughs> Yok yok, şaka şaka arkadaşlar. <laughs> Bu meyveleri ben paket olarak <laughs> evden getirdim. Gördüğünüz gibi. Yoksa böyle doğada herhalde kolay kolay bulunsaydı daha nerelere falan giderdim. Neyse, şimdi sizlere aronya meyvesinin yeme videosunu yapacağım arkadaşlar. Hazır mıyız? Ya tamam, çok kötü bir espriydi ama dedim sadece işte aronya meyvesini böyle anlatan bir video yapmayayım. Onun yerine sizleri biraz eğlendireyim istedim. Arkadaşlar bu meyve gerçekten de neden bu kadar pahalı bilmiyorum ama genelde 100 gram 100 gram olarak satılıyor ve büyük marketlerde var. Öyle küçük manavlarda falan bulabileceğimiz bir meyve falan değil. Allah. <laughs> Bak böcekler bile ya da <laughs> neydi bu, arı mıydı neydi artık bilmiyorum. Hemen meyvenin kaliteli pahalı meyvenin kokusunu bulup şey hissedip demek ki dağ havası bana yaramadı. Hep böyle kötü espriler falan yapıyorum. Ya işte arkadaşlar böyle sadece büyük mağazalarda galiba zenginlerin daha çok alabileceği meyvelerden biri. Bilmiyorum, 100 gramına normal indirimsiz zamanlarında 80-90 TL verir miydiniz şuncacık meyveye? Şeye benziyor, Almancası Heidelbeeren'de, Türkçesi yaban mersini. Heh, ona benziyor ama arkadaşlar ondan farkı ne biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim. Ondan farkı şu. Yani bunu böyle avuç avuç yiyemiyorsunuz. Çok böyle şey gibi görünüyor. Neydi onun adı? Böyle sulu, lezzetli vesaire gibi görünüyor. Öyle bir tadı yok. Bakın şimdi mesela yemeye başlayayım.
Yalnız diyeceksiniz oha yani bir kere de bu kadar mı yiyorsun? <laughs> Yani tek tek niye uğraşalım ki? <laughs> Şimdi ilk ağza geldiğinde, yani ağzımın içinde bayağı bir sulu olduğunu fark ediyorsunuz. Ama biraz sonra yani birkaç tane daha yedim de, şimdi mesela bir tane daha yiyeyim. Bir tane daha yiyeyim, bir tane daha yiyeyim. Ondan sonra hiç kalmıyormuş ve o dediğim olmuyormuş. Boğazda eskiden leblebi tozu, bak şimdi olmaya başladı. Eskiden leblebi tozları vardı. Aynı onlardaki gibi bir boğaz kuruluğuna hani böyle su içme ihtiyacı falan hissettiriyor. Bakın şimdi bir daha yapıyorum. Bu sefer baya baya böyle <laughs> yemiş olacağım. Ya aslında yerken şu anda lezzetli görünüyor ha. Öyle söyleyeyim ama birazdan boğazda bir kuruluk yaratacak, haberiniz olsun. <laughs> Vallahi bakın şaka yapmıyorum. Gerçekten de boğazdan geçmiyor. Bu arada çöp diyeceksiniz, çöpü yere atıyor falan. Burası böyle ormanlık bir alan. O yüzden de bir de bunlar biliyorsunuz bitki. Çöp sayılmaz yani. Belki de tohum bile olmuştur yani. Seneye geldiğimde gerçekten de buradan o aronyaları topluyor olabilirim yani. Dalında hiç aronya unutmadım değil mi? <laughs> Unuttuysam bayağı pahalı ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar tabii ki yediğimi size film olarak yani aktarma ihtimalim çok düşük. <laughs> Hatta hiç yok. Ama bu meyveyi tavsiye eder miyim? Yani almanızı tavsiye eder miyim? Etmem. <laughs> Yani çünkü ben sevmedim. Yani yararlı olduğunu söylüyorlar. Ama yani öyle bu fiyata hak etmiyor. Yani bari şöyle bir şey olsa, yani kilosu diyelim ki 200 lira olsun, 300 lira falan olsun neyse de, ama 800 lira, 900 lira, 1000 lira asla edecek bir meyve kesinlikle değil. Bir de ülkemize yetişiyor ya. Ülkemize yetişen bir şeyin bu kadar pahalı olması güzel değil yani. Beni izlediğiniz için yine teşekkür ediyorum.